Ben Yaren. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Veysel Sefa. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Ben Mehmet Akif. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Ben Ahmet Eren, Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Bir bin bir renk, bin bir sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Yağız Alp, Akşemsettin İlkokulu'na gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Öyküm. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Fatma Zehra. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Yaren. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Aysma. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Gülsima. Akşemsettin İlkokulu 2A sınıfına gidiyorum. Binbir Renk, Binbir Sanat projesine katılmaktan çok mutluyum.